Dekarbonizasyon hem küresel iklim değişikliğine olumlu anlamda katkısı hem de sınırda karbon denetimi gibi ulusal veya uluslararası normların üreticiye getirdiği kısıtlamalarla endüstri tesislerinin en önemli hedeflerinden biri haline geldi. İşletmeler hem kendi karbon salınımı hedeflerine ulaşmak hem de mevcut enerji maliyetlerini düşürmek adına alternatif çözüm arayışı içerisindeler. Alternatif çözümler arasında ısı pompası ve ısı geri kazanım cihazları düşük işletme maliyetinin yanı sıra uygulama ve işletme kolaylığı ile ön plana çıkıyor. Form Grup Endüstriyel Proje Geliştirme Departmanı olarak işletmelerin dekarbonizasyon süreçlerine anahtar teslim çözümlerimizle destek oluyoruz. Proses ve konfor uygulamalarında ısıtma ihtiyacını fosil yakıt yerine temiz enerji ile sağlıyoruz. Bu sayede hem karbon salınımının önüne geçiyor hem de enerji maliyetlerini düşürüyoruz. Soğutma ve ısıtma proseslerinin aynı anda kullanıldığı tesislerde soğutmadan ortaya çıkacak atık ısı ile sıcak su üretiyoruz. Bu tip uygulamalarda en temel şartımız ısıtma ve soğutma ihtiyacının aynı anda ortaya çıkması ve bu ihtiyaçların birbirini dengelemesidir. Çoğu proseste ısıtma ve soğutma ihtiyacının aynı anda oluşması gerçekleşebilir bir durumdur. Ancak ihtiyaçların birbirini dengelemesi nispeten çok nadir görülen bir durumdur. Dengesizliğin oluştuğu durumlarda üçüncü bir kaynak ihtiyacı doğar ve bu durumda hava bu ihtiyacı karşılar. Isıtma ve soğutma dengesinin olmadığı durumlarda hava soğutmalı ısı geri kazanım cihazlarımız proses ihtiyaçlarını aralıksız karşılamaya devam edebilmektedir. Fosil yakıtların enerji kaynağı olarak kullanımının yenilenebilir enerjilere bırakılması ısı pompası teknolojinin gelişimine katkı sağlamaktadır. Form Grup olarak 120 dereceye kadar sıcak su üretebilen cihazlarımız mevcut. Düşük sıcaklıkta atık ısıdan 120 dereceye kadar nitelikli ısı üretebiliyoruz. Taleplerin her geçen gün arttığı ısı pompası sektöründe anahtar teslim çözümlerimizle son teknoloji ürünleri müşterilerimizin kullanımına sunuyoruz.